Selamlar dostlar, bir fivem videosunda başına geldik. Bakalım bugün nasıl bir macera yaşayacağız. Bugün bir sevkiyatımız mevcut.
Oğlum sen niye?
Şu anda kartelin sevkiyatını gerçekleştireceğiz. Rıza,
Efendim abi.
kartelin bu sevkiyatı gerçekleştirirsek iyi olur oğlum.
Umarım iyidir abi. Bir sakatlık çıkmasın da şurada.
Yok yok. Bu kim ya?
Geç abla geç ya.
Ters yoldan gidiyorsunuz birader.
Vallahi ya. Aç lan kapıyı.
Aa işte kırdın lan Rıza.
Yok be abi, sıkıntı yok.
Milletin mekanına zarar verme oğlum. Lan Rıza ne yapıyorsun oğlum?
Abi alışmışım <laughs> hafif gazlara. Bu biraz ağır geldi ya. Bunlar mı abi?
Gel bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Rıza beğendi mi verdiğim hediyeyi?
Mükemmel mükemmel. Çok sevdik.
Ha, çok güzel çok.
Biraz vura vura geldi ama neyse.
Ya şimdi bir işimiz var.
Evet Akın.
Ya tırdan anladığın kadarıyla silah indiriyoruz.
Sevkiyat gerçekleştiriyoruz ha.
Aynen. Rıza'cığım sen o aracı istersen içeriye koy.
Hemen.
Ee, gel benimle sen. Kuzgun. Sen git aracın arkasını aç. Arkasını aç. Bagajı aç. Bagajı aç bagajı. Dur. Gel gel sana sürpriz göstereceğim. Dur açsın. Dikkatli ol.
Akın takip edilmediniz değil mi?
Yok yok. Direkt bak şuradan geldik. Gemiden. Hah. Gel içeriye gel.
Oo.
Bismillah. Lan oğlum. Amına. Gel. Aha gel.
Oo.
Bak orada maddelere bak bak.
Bu maddeler öldürücü mü?
Onlar o senin eline değdiyse düşün elin yok artık.
Yo, aman aman uzak duralım onlardan.
Bismillah.
Rıza gel lan gel, bir yerini şimdi şey yapacaksın.
Coinler falan geldi şehre.
Güzel güzel.
Gel gel. Ya bu işler de zor ya biliyor musun? Sen bagajdan mer mermini falan zırhını falan al şu bagajdan.
Furkan abi. Aldınız mı abi? Ben bir tane aldım da.
Oğlum manyak mısın? Niye aldın onu?
O sevkiyat için var lan.
Onlar stok stok salak yerine koy.
<laughs>
Manyak bu çocuk ya. Ben oraya fazla mermi koymuştum, koymuştum da John gelir diye. Gelmedi herhalde. İşleri var.
Aynen.
Ha. Bak bakalım nasıl bir şeymiş.
Uy uy uy.
Oba.
Sen şu ana kadar herhangi bir şehirde böyle bir şey gördün mü?
Ben bunu telefondaki oyunda oynuyorum ha.
iki bin on dokuz model.
Hayal bile etmedim.
iki bin on dokuz model.
Benim abi.
Oo, fenaymış ha.
Özel yapım.
Tam beyin patlatılır bununla.
Kimin yapımı biliyor musun? Kim fikri verdi bana?
Kim verdi?
Natka abi.
Oba.
Ha, onun fikri.
Benim silah nerede?
O reisin reisin eli değdiyse o zaman sıkıntı olmaz yani.
Sen silahını çocuk getirecek. Planını zaten o yaptı. Bunun, bundan farklı iki silah daha var. Gelin. Diyorsun direkt limana. Şurası. Bekle. Uzun bekle, ben senin yanına. Sala, salağa güven olmaz. Tamam, attım konumu. Önden hadi. Tamam. Böyle hacamatlı bir şeyler. Vallahi tırla adam sağlayan da ilk defa görüyorum.
Basmıyorlar, ne yapalım yani ya.
Doğru şimdi. Biraz belli etmesek mi kendimizi? La bu Rıza'nın sen bu çocukken yaptığı şeyi hatırlıyor musun? Babasını ihbar etti ya.
He.
Bak <clears throat> bu kaç yaşında? on dokuz yaşında mıydı ne? Ot satıyordu millete. Ot bahçesi vardı. Babası bir gün ha, yok yok bunun kendisinin.
Babasının mı?
Babasının da varmış, bunun da varmış. Özel. Bak şimdi. Bu bir gün bunun babası gelmiş şey yapmış. Bunun otlarından çalmaya çalışmış. Kendi satmaya çalışmış. Bu da gitmiş polise.
He, aralarında bir tartışma olmuş ha.
Bu da bu da gitmiş. Aynen. Bu da gitmiş polise ne demiş biliyor musun? Babam benim otlarımı çaldı diye. Esrar, esrarlarımı çaldı diye.
Al işte enayiye bak.
Salak beş yıl hapis yattı o yüzden. dört ton kokaini mahvetti.
Manyak ya.
Enayi.
İşte onları harcamasaydı şimdiye zengindi.
Salak işte, ne yapacağım? Oh vallahi yoruldum ya. Billahi yoruldum.
Oh.
Çantadan alayım da şunu. Böyle silahlar elinizde olsun.
Bu liman senin mi Akın?
Dediğim gibi. Liman benim değil. Yani şu depolar benim, bir de şu gemi benim. Yani tamam, o kadar zengin değilim artık yani.
He.
Boku çıktı o kadar zengin olursam. Ama bir tanıdığımın diyelim.
Elemanlar da iyi çalışıyor ha. Sana bağlılar ha.
Yani daha doğrusu abime bağlılardı, artık bana bağlılar.
He.
Bunlar abi sık da sıkayım abi.
Yok yok, sakin ol. Buna ihtiyacımız var.
Vuralım bunu abi.
Kardeşim vuramayız. İhtiyacımız var diyoruz. İşlerimizi büyütmek için yani öncelikle bunun adamıymış gibi davranacağız.
Öyle olsun abi.
İleriki zamanlarda kendimizi geliştirdiğimizde buna ihtiyacımız olmadı. Neyse sesine.
Aynen abi.
Ondan sonra işte sevkiyat bitince halledeceğiz her şeyi.
Ne oldu?
Tamamdır abi.
Niye hallediyorsun?
Ya bizim mekanik ya. Mekaniği büyütelim diyoruz. İşler büyüsün biraz daha.
Ha, büyütün büyütün ya. Bu arada mekaniğin ismini Atkan Mekanik yapmışsın. Görmedim sanma. Eyvallah.
E, eskileri yad edelim dedik.
Dostluğumuzu gördüm.
Lan oğlum şerefsiz Yunus. iki üç dakika, hatta iki üç dakika, on on beş dakika bekleyelim burada, bir güvenliği sağlayalım. Bu şerefsizleri şey yaparlar.
Kontrol ediyorum ben.
Limanın girişlerine adamlarını konuşlandırdın mı?
Ee, yok. Liman benim olmadığım için yani ben oraya bir şu mesela Rıza'ya koyarsam yarına ayırırız. Sivil polis kaynıyor oralar.
Sen beni bilmiyorsun herhalde ha.
Ya en azından bize bir gizli bir casus falan lazım yani. Gelen gideni haber etmek için.
Yok işte bak yukarılar yukarılar bizim gizli casusumuz.
Görünen hiçbir şey yok şu an.
Tamam. <clears throat> Şimdi ee, şu odalara maddeleri koysunlar. Bak git başlarında dur, dikkatli. Eğer gelip söyle, söylerler ki yani onlardan biri kırılırsa, bir çatlak olursa canınızı yakarım bak. Sülaleniz ödeyemez onu.
Tamamdır.
Oğlum bunun sülalesi de aslında benim, bu benim küçük kardeşim. Neyse.
<laughs>
Biraz adam gibi sandım onu, biraz sert davrandım.
Hemen gidiyorum.
Ha, silahları da stoklara koyun. Lan oğlum manyak ya.
Burada korumaları arttırmak lazım.
Doğru ama korumayı arttırmak için belli bir para ödememiz gerekli.
Ne oluyor?
Nasıl ne oluyor lan?
Polis baskın atmakta, polis baskın atmakta.
Polis polis sireni var ya.
Ne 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 yap bak.
Nasıl oluyor? Ne oluyor lan?
Sikerler polisin lan. Oğlum durun amına koyayım. Ne telaşa veriyorsunuz? Nereden bilecekler?
Siren sesini duyuyor mu Yavuz?
Sikerim amına koyayım.
Görünmeyelim ha. Görünmeyelim o zaman.
Hayır. Hayır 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 gel geriye gel geriye çık yukarı.
Araçlar şu an çok önde.
Sıçtık bu arada.
Oğlum belki devreye atıyorlardır. Hani şeyle beraber eskortluk yapıyorlardır.
Hayır, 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 hayır.
Geri.
Ben
Lan ne hayır amına koyayım, gel şuraya. Ateş ateş.
Lan. Dikkat et, ağır silahları var.
Sağ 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 şurada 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 sık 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 orta orta konteyner giriyor. Onun arkasında, mavi şeyin arkasında. Insurgent'a vur, insurgent'a. Sık sık aşağıda sık, vuruyor beni, vuruyor vuruyor vuruyor. Mavi konteynerin arkasında. Sağ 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 koşuyor. Kilitlen ona. Uzun iyi misin lan?
İyiyim iyiyim.
Oğlum vuruldun diye korktum lan. Sağdan geliyor galiba biri. Geri mi çekildiler?
Destek istiyorlar herhalde.
Kuzgun biri sağ. Aa, ortada ortada kuzgun yolun ortasına sık. Amına koyayım. Aa. Lan tüp çekil kuzgun.
Aa, aa kolum. Kolum.
Lan
Aa. İyi misin?
Kuzgun çekil şuradan. Çekil lan. Dur, mermi doldurmam gerek. Mermi doldurduktan sonra üstlerine gidiyoruz. Lan biri çıkıyor yukarıya çıkıyor biri. İndir. İndi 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 düştü düştü düştü.
Çatı var, çatı çatı çatı.
Çatı nerede, yukarı mı?
Sol sol sol. İyi misiniz Rıza?
Öldürdüm.
İndirdim indirdim indirdim.
İndirdim.
O da düştü, o da düştü. Gel gel, üstlerine basmamız gerek. Aman aman. İnsek mi üstlerine?
Hadi gidelim. Koş koş. İyi misiniz?
Neredeler neredeler? Gittiler.
Ah, iyi misin? Akın.
Lan Rıza'nın amına koyacağım, beni vurdu.
Ulan Rıza, adamı mı vurdun lan?
Ah.
<laughs> Şunu giydiği kıyafete
Lan senin ben
Oğlum gözün tam
bak.
amına koyayım.
kesemedi mi?
<laughs> Uzağı görmüyorum.
Lan şu yanındakileri indirdim amına koyayım. Ah.
İyi misin?
Ah. Lan ne iyi misin amına koyayım, omzum delindi. O mermi, o mermi kaç milimetre biliyor musun lan sen?
Kaldır kaldır.
Ay.
Kusura bakma ya.
Kalk kalk.
Lan kusura bakma ne? Aa, omzum omzum. Lan git git bez getir, bir şey getir.
Senin sırt çantanda bez vardı.
Burada durmamalıyız. Başka ekipler de olabilir.
Lan dur hemen omzumu sarı. Lan oğlum gittim şuradakini indirdim, bak şu yerde yatıyor ya konteynerin altında.
Aynen.
Geldim bunu indirdim. Amına koyayım geldi bu beni vurdu ya.
Görmedim görmedim. Şapka karanlık.
Senin ben amına koyayım. Lan oğlum gittim dört tane polis indirdim. Amına koyayım bu niye gelip beni vuruyor? Oğlum sen, ben sana ne yaptım? Niye vuruyorsun beni?
Yanlışlıkla oldu ya.
Yanlışlıkla adam mı vurulur? Gerizekalı. Salak. Sağdan tünel altına in. Lan oğlum sen bizi tutuklatmaya mı götürüyorsun? Mal.
<laughs>
L S P D'nin arkasına götürüyor bizi mal ya. Oğlum. Oğlum bu ne yiyip ne içer? Sen buna ne veriyorsun kuzgun? Tamam geçelim, yatağa geçelim.
Lan Akın. O nasıl bir söz lan? Sen uyu.
Baya baya bacağımı
O Rıza da uyumuş. Bir fivem videosunun daha sonuna geldik dostlar.
sıkarım.
Güzel bir savaş oldu. Güzel bir sevkiyat oldu.
Kafasına ya.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.